Добрый вечер, yoldaş Boris.
Dobro veče.
Как дела?
Хорошо.
Buyur. Hayırdır yoldaş Boris? Hangi rüzgar attı seni İstanbul'a böyle ha?
Bir sıkıntımız var Kenan Bey.
Ne demek yoldaş? Senin sıkıntın bizim sıkıntımız. Hallederiz.
Buyur Kenan Bey.
Ne bu?
Adı Semih. Moskova'da önüne gelen borç takmış, duymuş. Bu arkadaşı yarım milyonu içine etmiş. Bizden yardım istedi.
500 bin mi? Ya yoldaş, ben de bir şey var zannettim ya. Ben bu 500 bin dolar için Namık'ı işe göndermem ya. Ama neyse merak etme. Senin sıkıntın bizim sıkıntımız. Hallederiz. Merak etme sen.
Adamın nerede olduğunu biliyoruz. Bütün bilgiler dosyasında. Ama patron burada sizsiniz. Sizden izin almadan harekete geçemeyeceğiz. Ya bize izin ver, tahsilatı yapalım ya da bize yardım edin.
Merak etme, siz hiç karışmayın. Ben çözerim bunu. Dert etme sen.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım Kenan Bey. Buyurun tahsilat %10'u.
Canlı.
Yoldaş, beni irite etme. Koy o parayı cebine. Hatır için dedik ya. Ben o parayı Namık'a harçlık olarak veriyorum. Neyse, oğlum buzluktan şu getir de parlatalım bugünü hadi.